Günlerden bir gün bir televizyon programında sunucu zengin misafirine şöyle soru sordu. Hayatında seni en çok mutlu eden şey nedir? Zengin adam şöyle cevap vermişti. Hayatımda dört mutluluk merhalesi yaşadım. Ta ki mutluluğu buldum. Birincisi mala, eşyaya düşkünlüğüm oldu. Elde edince mutluluğun bu olmadığını anladım. İkincisi, çok pahalı şeylere düşkünlüğüm oldu. Elde edince onların verdiği mutluluğun zamanla tesirini kaybettiğini gördüm. Üçüncüsü, büyük şirketler, örneğin bir futbol takımı veya uluslararası bir şirket sahibi olunca mutluluğu yakalarım sandım ama hayal ettiğim mutluluğu onlarda da bulamadım. Hatta gördüm ki imkanların çoğaldıkça sorumlulukların da artıyor. Rahatından fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsun. Dördüncüsü ise çok enteresandır. Bir gün bir arkadaşım benden engelli çocuklar için tekerlekli sandalye almamda sponsor olmamı istedi. Hemen yüklü bir bağışta bulundum tabii. Teslim günü gelince arkadaşım ısrarla çocuklara kendi elimle sandalyeleri teslim etmemi ve çocukların sevincine ortak olmamı istedi. Tabii gittim. Çocukların sandalyelerini alırken ve kullanırken ki sevincini görünce çok mutlu oldum. Rutin bir sevinçti. Birkaç gün sonra unutacaktım ama. Tam o sırada oradan çıkmak için kapıya yöneldiğimde bir çocuk bacağıma yapıştı. Nazikçe kurtulmaya çalıştım ama çocuk ısrarla bırakmıyor ve dikkatlice yüzüme bakıyordu. Sonra ona bakarak dedim ki, benden başka bir istediğin mi var evlat dedim. Çocuğun cevabı bana gerçek ve kalıcı mutluluğun adresini vermişti. Dedi ki çocuk,
Hayır, bir şey istemiyorum. Yüzünü hafızama kazıyorum. Cennette karşılaştığımız zaman seni tanıyayım. Rabbimin huzurunda sana bir daha teşekkür edeyim.
dedi. Rabbim gerçek mutlulukları yakalayacak ameller yapmayı bize nasip eylesin. Amin.